Çok heyecanlıyım. Cem Bey'le zaten kaç senedir tanışıyoruz artık? 3 sene oldu herhalde. İlk ona ben dolgu botoks yaptırmaya gitmiştim. Her genç kızın hayali büyük dudaklarım olsun istiyordum. Ama Cem Bey kapıdan ilk girer girmez sizin ihtiyacınıza yönelik neyse onu kesinlikle öneriyor. Cem Bey'le ortak karara vardık. Hem beni buralardan böyle bir güzel asacak. Aynı zamanda gıdı liposuction yaptığında da gıdımdaki fazla yağları aldığında da gıdımdan da 2 tane askıyla asacak. Şu an yoldayız. Gidiyoruz bakalım ameliyata doğru. Çok heyecanlıyım. <laughs>